Evet, merhabalar tekrardan.
Merhaba.
Merhabalar.
Deterjanlarımızı aldık. Ablam süreyi başlatmadan önce planını sormak istiyorum, ne yapacaksın?
Biraz bu tarafa gelin de yüzünüzü göreyim Yeşim Hanım.
İlk önce şu halıları bir süpürelim, dışarıya atalım.
Süpürmene gerek yok. Zaten yolluk bunlar. At dışarıdaki duvara, çipileriz orada.
Tamam, oraya atalım.
Tamam.
Ondan sonra e, camdan başlayayım diyorum.
Tamam.
Daha sonra böyle e, sona doğru geleyim.
Tamam, okey.
Ondan sonra zaten arka karşı duvara geçeriz, fayansları sileriz.
Tamam, peki o zaman üç.
Başlamadan önce duyduğuma göre sizde bize anlatacak ne hikayeler varmış Yeşim Hanım.
Üf.
Peki nedir bu hikayelerin içeriği? Burada anlatıp birini mi çatlatacaksınız yoksa hayat tecrübelerinizi mi paylaşacaksınız?
Hem hayat hikayesi,
Hayır yani böyle acıklı bir şey mi yoksa böyle düşman çatlatacak ben neler başardım tarzında bir şey mi?
her şey var.
Her şey var. O zaman bir birinden bir de birinden anlat.
İsterseniz lafınızı esirgemeyeceğiniz o kişi kimse o hikayeden başlayalım Yeşim Hanım.
Ha tamam. O zaman Pınar'a bir laf sokalım ya.
Hangisine? Çok gülen mi?
Üç puan verdi. Ha, konuşmaktan iş yapamıyor.
He. He. Ne gibi bir laf sokacağız ona?
Ee, şey demiş bana ya, e, gününü oynuyor, gününü oynuyor diye.
Dört verdiğin için mi?
He, günümü oynuyormuşum ben. Nasıl günümü oynuyorum acaba, çok merak ediyorum.
Evet, nasıl bir laf sokacaksın ben de onu merak ediyorum.
Aa, Pınar'cığım, her röportajda Yeşim gününü oynuyor, gününü oynuyor demişsin. Şimdi benim günümü oynayabilmem için ya birinci sırada çıkmam lazımdı ya ikinci sırada çıkmam lazımdı. Ona göre benden sonraki arkadaşlara düşük puan vermem lazım.
Derya'nın yaptığı gibi mi?
Aynen öyle. Ama ben en sonuncuyum. Maalesef senin e, düşündüğün gibi günümü oynamıyorum. Ben çocuklar için oynuyorum. Saygılar.
Çocuklar derken hangi çocukları kastediyorsunuz?
Yetimhanede bir sürü çocuklarım var benim.
Aa.
<laughs> Ya onlar için. Anlatayım mı?
Anlatın tabii Yeşim Hanım.
Ya şöyle.
Yalnız gören de komşuya ziyarete gitmişiz zannedecek.
Ay herhalde dur, keyif yapıyoruz. Süremi durdurdun nasıl? Umurumda değil. <laughs> Başlayamazsın. Ben de konu çok hayatım. Ben anlatayım anlatayım bitmez ben sana.
Yetimhanedeki çocuklara anlamadım. Yani sen mi bıraktın yetimhaneyi yoksa...
Ya benim çocuğum yok. Ben çocuk doğursam niye yetimhaneyim?
Annem öyle bir sö- Hayır öyle bir söyledi ki benim yetimhanede bir sürü çocuğum var.
Oradaki bütün...
Ben dedim ki kadın nerede doğurduğunu götürdü oraya bıraktı herhalde.
Evet. Ha tabii canım.
Şimdi orada hiç tanımadığın çocuklar var.
Evet.
Kaç tane mesela? Bayağı mı?
Yani e, bir özellikle ilgilendiklerim yok.
Özellikle ilgilendiklerin var mı?
E, herkesten rica ediyorum bunu. Oradaki çocukların e, çok büyük şey beklediği yok. Sadece azıcık sevgi, ilgi, alaka.
İlgi alaka bekliyorlar.
Yani e, bizler gibi işte ben laptop istiyorum, yok şu marka telefonun şuyu çıkmış bunu istiyorum olayı değil. Bir tane gofret alın, bir gidin
Dünyalar onların olsun.
Peki sana nereden geldim?
Ee, yarım saat...
Yani ne zamandan beri yetimhaneye gidiyorsun bu şekilde?
Ay, şöyle anlatayım. Benim annem, ben çocuktum, ablam Cihangir'de oturuyordu. Biz komple biraz kalp olarak çok iyiyiz. Ablama giderken e, yokuş aşağı iniyoruz. Bir tane çocuk geldi. Anne dedi, e, özür dilerim dedi. Benim dedi karnım aç dedi. Bana dedi ekmek parası verir misin dedi. Annem de tinerci zannetti. Açık ve net. Dedi gel dedi, bakkala soktu onu. Güzel bir ekmek arası yaptırdı. Gazozunu aldı. Teşekkür ederim anne dedi. İzliyor ama. Baktı oturdu köşede yiyor, içiyor. Sonra tekrardan yanına gitti. Oğlum dedi o zaman cep telefonu nerede? Bu dedi benim ev telefonum, bu da dedi ev adresim. Başın sıkıştığı zaman yanıma gel.
Gerçek ihtiyaç sahibi olduğunu anladı tabii ki.
Anladı.
Ha.
Aradan on gün geçti. Salih abim, artık abim oldu o benim. Aradı. Geldi. O zaman gece kondumuz var. Biz gece kondu çocuğuz. Gece konduda büyüdük. Babam da okeyledi. Ee, yalnız dedi Nur dedi dene. Annem beş tane bilezik bıraktı günlerce.
Bir saniye, şimdi o abi dediğin, yani o dışarıdaki ihtiyaç sahibi efendi sizin evinize mi geldi yerleşti?
Evet abim oldu.
Ha, siz eve aldınız. Ha, evlatlık edinir gibi bir şey oldunuz.
Evet. Aynen öyle. A, annesi onu doğururken ölmüş. Babası yeniden evleniyor. Ee, analığı be, belli bir yaşa kadar getiriyor.
Analığı istememiş.
Babası da diyor ki git İstanbul'a para kazan diyor. Çocuk sokaklarda kalmaya başlıyor.
Aa.
Salih abi eğer beni buradan görüyorsan seni hala çok seviyorum. En kısa zamanda beni bul ve gel. Ondan sonra... E,
Ay bayağı değişik hikaye. Dur şimdi annem bilezikleri çıkarttı.
a, günlerce ortada kaldı.
Deniyorsunuz Salih'e.
O yemek masasının üstünde kaldı. Yemek yenirken vitrine konuyordu. Yemekten sonra tekrar oraya konuyordu. Ve dokunmadı. Ellemedi. Ondan sonra e, babam böyle yaptı. Salih gel buraya dedi. Oturttu karşısına. Artık dedi bizim evladımızsın. Başımızın üstünde yerin var. Okumak mı istiyorsun? Çalışmak mı istiyorsun? Okuma yazması hiç yoktu.
Onu da öğrenmemiş.
Hiç yoktu. Baba dedi, ben dedi bu yaştan sonra okumam dedi. Sen dedi benim dedi iş yaptı. İş yapacağım ben dedi. Ama çok akıllı bir çocuk. Tamam dedik, ne istiyorsun? İşte dedi o zaman şimdi her şey var. Patlayan şekerler geliyordu yurt dışından, böyle değişik çikolatalar. Baba dedi bana dedi para ver dedi, ben tezgah yapacağım. Sermaye ver bana dedi. Babam sermayesini verdi. Gitti boynuna askılı tahtadan bir şey yaptı kendine. Ee, o işte yurt dışından gelen şekerlerden o.
Çikolata şeker sattı.
Her gece Tarabya'ya giderdi. Gece ikiye üçe kadar o tavernalar vardı eskiden. Tavernalarda satardı. Akşam eve gelirdi. Sabah olduğunda babamla beraber kalkardı. Babacığım bana borç vermiştin. Param bu kadar, mal alacağım. Borcumdan düş.
Sermayeyi ödedi geriye.
Ödedi, ödedi. Ama biz ne yapardık biliyor musun? Çocukluk işte vitrinin üstüne koyardı patlayan şekerlerinden çalar. <laughs>
Peki şu an Salih abi duruyor mu?
Tırmalır.
Yani görüşüyor musunuz?
Ee, askerliğini yaptı, her şeyi yaptı ama Salih abimiz e, şu anda nerede bilmiyorum. O yüzden dedim beni bul diye.
Askere gönderdiniz.
Askere gönderdik, askerliğini bitirttik, tekrar geri geldi. Askerliğini bitirip geldikten sonra annem ona dışarıda özel bir oda yaptı. Salih artık evlendirelim seni diye. Tamam anne dedi. Bir gün bir gitti ve bir daha gelmedi. Gelmedi. O kadar karakollara gittik, resimlerini verdik, başvurularda bulunduk. Ama cidden öz abimiz gibiydi. Kız kardeşlerime, erkek kardeşlerime cidden abi gibi sarıldı. Dört kolla sarıldı. Şu anda cidden o otuz sene falan oldu.
Kaç senedir yok? otuz senedir yok.
Ee, yok evet.
Ay Allah korusun başına bir iş mi geldi acaba?
Bilmiyorum, karakollardan da ses oluyor.
Gidiş sebebi neydi peki? Evden neydi?
İşte onların hiçbirini bilmiyoruz. Yani ulaşım aracımız da yoktu.
Hayır, evden ne deyip çıktı en son?
Anneme dedi akşama görüşürüz dedi. Öyle gitti ve şuramdadır hala.
otuz senedir yok.
Ve inşallah yaşıyorsundur, inşallah çok mutlusundur.
Çok zor bir şey.
İnşallah çoluğun çocuğun olmuştur. İnşallah çok güzel bir ailem vardır abiciğim.
İnşallah. Bir şey diyeceğim. Belki de vesile olur bu program. Yani senin buradaki seslenişin belki de adresinizde bir şeyinizi bulamadı ya da başına bir iş geldi.
Malatyalıydı.
Malatyalı mıydı?
Malatyalı.
Ee, eğer ki etrafınızda bu hikayeye uygun, ismi Salih, belki adı da değişmiş olabilir, bilemeyiz.
Olabilir evet.
Ama yani geçmişinde böyle bir şey...
Kadir ne yapıyorsun Allah aşkına?
Niye belki gelmez? otuz otuz sene olmuş.
Yeşim Hanım'ı görse zaten bize ulaşır.
Yani gene de etrafta tanıyan varsa seslensinler.
Bu hikayeye uygun biri varsa dedin Kadir.
<laughs>
Kız bu hikaye uygun biri...
Tam ağlayacaktım, güldürdün beni, seni seviyorum Kadir. <laughs> Aa, şöyle de ama.
Sen ortalığı bozdun. Kız şey dedim yani, adam etrafındakileri anlattıysa, şimdi bilen varsa aa evet bu bizim Salih der de belki onları izleyince ararlar dedim.
Aa.
Gene ortalığı karıştırdı.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım artık.
Hadi hadi aa ah ah ah.
Gördünüz mü? Nereden nereye geldik?
Ya.
Nereden nereye geldik gördün, Salih gitti otuz sene olmuş.
Yeminle.
Yetimhaneden geldik Salih abiye.
İşte o Salih'ten etkilendiği için şimdi gidip oradaki yetimlere maşallah Allah razı olsun.
Ben Nurhayat'ın kızıyım canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.